Herkese selamlar. The Wolf Pack kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Başlamadan önce Sena Doğan, Ferhan Evgin, Veysi Genç, Umutcan Dikenyol, Hakan Öksüz, Taha, Muhammed Öztürk, Abdullah Er Yılmaz, İlhan Karayel, Apo Bulut, Kadir Işık, Yunus Emre Kemal Sönmez, Ertuğrul Çınar, Mehmet Emin Düştü ve Banu Akgün'e bana destek oldukları için teşekkür ediyorum. Bu hafta tekrar uzun geceye döneceğiz fakat bu sefer tüm odak noktamız Essos'ta gerçekleşen ilk uzun gecenin temeli olacak. Neler olmuş olabileceğine dair beyin jimnastiği yaptıktan sonra Azor Ahai hikayesini mecazi yorumunu yapacağız ve videoyu sonlandıracağız. Başlamadan önce uzun gece öncesi ve sonrasına dair kısaca bildiklerimize bir bakalım. Her şey beş bin yıl önce var olup olmadığı muamma olan efsanevi Büyük Şafak İmparatorluğu'nun son döneminde başlıyor. Westeros kayıtlarında bu rakam sekiz ila altı bin yıl olarak değişse de Uzun Gece dizisi gündemdeyken Martin, olayın Valyria'nın kurulduğu ve bebek adımları attığı beş bin yıl öncesinde Westeros'ta yüz kralın olduğu zamanlarda yaşandığını açıklamıştı. Bu sebeple biz de rakamsal olarak beş bini dikkat alıyoruz. Buz ve Ateş'in dünyasında yazanlara göre Yiğit'in rahiplerin iddiası şöyle. Başlangıçta tüm Essos gecenin aslanı ve ışıktan kadının tek oğlu tarafından yönetilen tek bir diyarmış, tek bir inciden oyulan ve karısı olan yüz kraliçe tarafından taşınan tahterevanla seyahat edermiş. Tamı tamına on bin sene hüküm sürdükten ve yeryüzünde bu süre içinde hep barış hakim olduktan sonra atalarına katılmak için yıldızlara yükselmiş. Yani terki diyar edilmiş. Bu yıldızlar yükselme meselesi biraz Dothraki meselesine benziyor biliyorsun. Onlar da öldükten sonra gökyüzüne yükseldiklerini düşünüyorlar. Öldü demenin süslü bir yolu gibi görünse de on bin sene hüküm sürdüğü ve iki ilahın oğlu olması dolayısıyla kendisinin de yeryüzü ilahı olduğu iddiasıyla ölümsüz bir kişi olduğu inancı hakim ama muhtemelen tabii ki ölmüştür yani. Hakimiyet daha sonra bin yıl boyunca hüküm süren en büyük oğlu İnci İmparatoruna geçti. Güç daha sonra Yeşim İmparatoru, Turmalin İmparatoru, Onyx İmparatoru, Topaz İmparatoru ve Opal İmparatoruna geçti. Her biri bir önceki imparatordan daha kısa ve daha sorunlu bir süre hüküm sürdü. Çünkü vahşi insanlar ve hayvanlar imparatorluğun sınırlarına dayandı. Daha küçük krallar gururlu ve asi oldu ve sıradan insanlar kendilerini hırs, kıskançlık, şehvet, cinayet, ensest, oburluk ve tembelliğe teslim etti. Şu ana kadarki kısımdan anladığımız kadarıyla tek bir imparator olsa da yeryüzünde ona bağlı küçük krallar, kraliçeler ve tabi olarak birçok farklı topluluk, şehir, bölge, krallık mevcut. Hatta muhtemelen tebaa olmayı reddeden ve ilkel bir hayat süren insan toplulukları varlığından da bahsedebiliriz. Misal vadinin dağ kabileleri gibi. En azından vahşi insanlar kısmından onu anladım. Hayvanlardan kasıt da belki dev gibi canlılar olabilir. Essos gezimizden hatırlıyorsanız zaten insanımsı topluluklar halen var ve eski taş devlerin memleketinden de bahsetmiştik. Özetle vahşi insan ve hayvan derken aklınıza bildiğiniz bilmediğiniz her türlüsü gelsin. Bu krallıklar ve halklara muhtemelen Westeros'un ilk insanları da daha, çünkü özde dikkatinizi çekerse herhangi bir millet ismiyle anılmıyorlar. İlk insan işi deniyor. Bu da hikayelerde doğruluk payı olduğunu gösteriyor. Şafak'ın ilk imparatorluğundan itibaren tek bir diyar vardı ve hepsi buranın tebaasıydı. Bu sebeple daha bildiğimiz anlamda milletler doğmamıştı. Küçük krallarda işte imparator adına yöneten, hüküm süren valiler seviyesinde, hatta belki akrabaları bile olabilir diye düşünüyorum. Hani biliyorsunuz ki mesela Göktürklerde de topraklarının belli başlı bölgelere ayırıp başlarına teginlerini gönderiyorlardı hükümdar diye. E, çok bilgim yok fakat Çin'de de benzer bir sistem olabilir. Hani kültürel etkileşim malum. İmparatorların yarı kıymetli taşların isimleriyle anılmasının sebebini tam olarak bilmiyoruz. Belki hani Valililer gibi böyle gözleri buna benzer renklere sahipse böyle isimlendirme seçtikleri için olabilir. Aslında bununla ilgili bir kuram var. Belki onu çeviririm diye buraya hiç girmeyeceğim. Ana konumuz dışında zaten çıkmak istemiyorum. Her ne kadar ilişkili sayılsa da. Bu sebeple Küçük Krallar ve Mücevher İmparatoru paragrafını burada kapatacağım. Devam etmeden önce Yi Ti tarafından ilah kabul edilen Gecenin Aslanı ve Işıktan Kadın'ı bir tanıyalım. Gecenin Aslanı diğer muadilleriyle beraber özünde ölüm ilahı olarak bilinir arkadaşlar. Yani yüzsüzlerin taptığı kişinin ta kendisi, haliyle benim yıllardır savunduğum şekilde büyük ötekinin ta kendisi. Siyahın ve beyazın evinde onun putunu genelde zengin kişiler ziyaret edermiş. Onun karısı olan ışıktan kadın hakkında pek bir bilgi maalesef yok. Onu temsil eden bir put vesaire bir şey de görmediğiniz gibi adının pek anıldığına denk gelmedik. Hem isminden hem de serinin yin yang felsefesinden yola çıkarak bu ablamızın da gündüzü haliyle hayatı temsil eden kişi olduğunu farz ediyorum. Yani buz ve ateş ikilisi var burada. Bu ikisinin bir oğlunun olması bu çocuğun da anne ve babasının özelliklerini taşıdığını ve yeryüzünde buz ve ateş, ölüm ve yaşam arasında bir ahenk, uyum sağlayarak yönettiğini gösteriyor bize. Bir ihtimal bugün Yeti tarafından ilahlaştırılmış bu iki kişi iki farklı halkı temsil eden kral ve kraliçe olabilir zamanında. E, tabiri caizse işte ışıktan kadın ateş halkını, gecenin aslında buz halkını temsil ediyor ise bu ikisini bir araya gelip çocuk yapması tüm diyarı birleştirip barış sağlamak için yapılan bir evlilik olarak kabul edilebilir. Bu da refah ve ahenk ile dolu binlerce yıl demek. Onun çocukları ve torunları da hüküm sürerken her biri öncekinden daha sıkıntılı bir dönemde yaşamış ve yeryüzündeki insanlar da kendini günah vermiş. Sayılan günahlarda bu Hristiyanlıktaki yedi büyük günah kendisi aslında sadece bir iki şey değişmiş.
Zaten dikkatinizi çekerse on bin sene sonra ilk imparator gidince ahenk de yavaştan bozulmaya başlamış olmalı. Kendisi on bin yıl yaşamışken oğlu bin sene yaşamış. Özetle barış ortamı gitgide bozulmaya başlamış. Opar İmparator'un kızı Amatis İmparatoriçesi olarak onun yerine geçtiğinde kıskanç küçük kardeşi onu yere çalıp öldürdü ve kendisini kan taşı imparatoru ilan ederek bir terör saltanatı başlattı. Karanlık sanatlar, işkence ve ölü diriltme büyücülüğü uyguladı. Halkını köleleştirdi. Kaplan bir kadını gelin olarak aldı, insan etiyle ziyafet çekti ve gökten düşen siyah bir taşa tapınmak için gerçek ilahları kovdu. Pek çok alim Kantaşı İmparatorunu bilinen dünyanın pek çok liman kentinde günümüze kadar varlığını sürdüren uğursuz Yıldızlı Bilgelik Kilisesi'nin ilk başrahibi olarak kabul eder. Öteki Doğu'nun yıllıklarında uzun gece olarak adlandırılan karanlık çağı başlatan, onun gaspı olarak adlandırılan kan ihanetiydi. Yeryüzüne salınan kötülükten umutsuzluğa kapılan ışıktan kadın dünyaya sırtını döndü ve gecenin aslanı tüm öfkesiyle insanların kötülüğünü cezalandırmak için ortaya çıktı. Karanlığın ne kadar sürdüğünü kimse söyleyemez ama herkes ancak kahraman Haikrun, Azor Ahai, Yintar, Neferion, Eldrick gölge avcısı olarak bilinen büyük bir savaşçının insan ırkına cesaret vermek ve erdemlileri alev alev yanan kılıcı ışık getirenle savaşa yönlendirmek için ortaya çıkmasıyla karanlığın bozguna uğratıldığı ve dünyayı bir kez daha ışık ve sevginin geri döndüğü konusunda hemfikirdir. Yine de Şafak'ın büyük imparatorluğu yeniden doğmadı çünkü restore edilen dünya her insan kabilesinin kendine önüne gittiği, diğerlerinden korktuğu ve savaş, şehvet ve cinayetin günümüze kadar sürdüğü kırık bir yerdi. Ya da ileri doğuda kadın ve erkekler böyle inanıyor. Kantaşı İmparatoru karanlık sanatla yönelmiş, özellikle de gökten düşen siyah taşa tapması ve ölüleri diriltme büyüleri üstüne uğraşması en dikkat çekici kısımlar. Bu bende ister istemez R'hllor bağlantısı fikrini doğuruyor. Hatırlıyorsanız Kızıl Rahipler yaşamaya takık insanlardı ve Azor Ahai'nin yanında savaşıp ölenler yeniden doğacaktı. Yani dirilecekti ki bu insanlar ateş fight'ı yaratabiliyor. Yani bu bilginin kökeninin bu adama kadar gittiğini düşünüyorum ben. Ateş ile olan bağlantıları da muhtemelen ejderhalar ile ilgili. Siyah taş meselesi ilginç çünkü Witcher kitaplarında da görüyoruz bu siyah taş mozaik meselesini. Yani Martin'in uydurduğu bir şey değil gibi. Yani zaten tamamen değil. Siyah taş hakkında kısa bir araştırma yaptım. Daha uzun yaparsam daha derin bilgiler bulabilirim belki ama elimdekilerle ilerlersem eğer Mısır'da Isis'in bir büyücü olduğu ve büyülerinin bazen kara bir taşla yaptığı inanılırmış. Kocasını ölümden dirilttiği, hatta bu sırada şarkı söylediği de aktarılır bazı hikayeler. Yani Martin zaten kadim Mısır'dan da etkilendiğini bildiğimizden bunlarla bağlantılı olabilir. Gökten düşen siyah taşlar muhtemelen içinde büyüsel enerji barındırıyordu ve bugün gördüğümüz siyah yapıların ta kendisi bu.
Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Şafak kılıcının da gökten düşen meteorun kalbinden dövüldüğünü unutmayın. İmparator da bunları ve ejderhaları kullanarak büyüler yapmaya başlamış. Ölüme meydan okumak için de diriltme ayinleri yapmış olmalı. Tabi zorba bir tiran olduğu gerçeğinden de yola çıkarsak halkı köleleştirme işte muhtemelen köle sistemini yaratması olabilir. Yetmemiş gibi yamyamlığa başlamış. Uzun Gece ile aynı dönemde var olduğu ve yeni kurulduğu için Valyria'nın kurulmasına ön ayak bile olmuş olabilir. Dikkat ederseniz Valyria bu adamın yaptığı her şeyi zaten halihazırda yapıyordu yamyamlık dışında, en azından bildiğimiz kadarıyla. Yani bana göre Valyria Kantaşı İmparatorluğu'nun varisini olarak hayatına başladı ve devam etti. Opel'den sonra Ametist tahta geçtiğinde erkek kardeşinin kan ihaneti gecenin aslanı ve ışıktan kadını harekete geçmesine neden olan son olay olmuş. Dikkatinizi çekerse Westeros'ta bugün dahi akraba katil olarak bilinen kişilerin ilahları tarafından lanetlendiği inancı var. Muhtemelen temeli buraya dayanıyor. Çünkü ilk akraba katli gibi bir şey olmuşa benziyor. Eski videolarda satır arasında bahsetmiştim. Kökeni unutulsa da bazı şeyler bilinçaltında nesillere aktarılmaya devam eder ve yaşamayı sürdürür. Özellikle de travmatik olaylardan bahsediyorsak. Bir olayın tesiri ne kadar büyükse travma da o kadar büyük olacaktır. Bizim evrenimizde buna en iyi örnek Nuh tufanı olayıdır. Kimi çevre varlığına şüpheyle yaklaşsa da, hatta bazıları reddetse de işin özünde birbirinden bağımsız çok uzak kültürlerde bile tufan hikayeleri efsanelerine barınır, hatta kayıtlarına geçmiştir. Hepsi de birbirine oldukça benzer şeyler anlatıyor. E, bilimsel araştırmada zaten binlerce yıl önce yeryüzünün suların yükseldiğine dair bazı veriler tespit etti. Hani düşünün, muhtemelen bu olay yaşandığı insanlar belli başlı bölgelerde yaşıyordu ve sonrasında hayatta kalanlar zaman içinde yeryüzüne dağıldı ve çoğaldı. Fakat binlerce yıl sonra bile travmanın etkisi öyle büyüktü ki efsanelerinde barınmaya ve aktarılmaya devam etti. Bu sebeple farklı ama bilhassa birbirinden bağımsız kültürlerde ortak hikayeler, simgeler vesaire görüyorsanız bilin ki hepsi çok daha eskide ortak bir atadan bunu alıp yoluna devam etmiştir. ASOIAF'ta da akraba katli olayı muhtemelen benzer şekilde aktarılarak geldi. Çünkü yaşanan bu son olay uzun gecenin tetiklenmesi olmuş. En azından insanlar buna bağlamış. Haliyle bugün akraba katili dediğimiz şeytan <laughs> görmüş gibi taşlıyorlar. Çünkü bilinçli olarak hatırlamasalar da bilinçaltları bu olayı iyi kötü hatırlıyor ve tepki veriyor. Işıktan kadın gündüz güneşi temsili olarak elini çektiğinde herkes kocası olan gecenin aslanı insafına kalıyor. İnci döneminden beri faal görünen aslan karısının da artık ses etmemesi ve halkına sırtını dönmesiyle kendi halkını üstüne salmış gibi gözüküyor. Neticede uzun gece yaşanıyor, güneş ortadan kayboluyor, uzun bir kış çöküyor ve de doğal olarak da bu kıtlığa sebep oluyor. Kıtlık ve soğukluk insanların asıl ölme sebepli olarak görünüyor arkadaşlar. Buzun nefreti ve intikamı temsil ettiği düşünülürse aslanın bu duygularla saldırıp insanları öldürmek istemesi anlaşılabilir. Özellikle de İmparatorun ölüme meydan okuyan hareketleri ve bunun için yaptığı her şey buz ve ateş arasındaki dengeyi bozmuş, buzun aleyhine bir güç patlamasına neden olmuş dahi olabilir. Özellikle de ejderhaları kullanmaya başlamışsa bilinçli veya bilinçsiz buz tarafını yok etmek istemiş, yok etmeye başlamış olabilir. Malum ejderhalar ölünce ateş büyüsü de sona ermiş, kışlar daha çetin geçmeye başlamış ve yazlar kısalmıştı. Yani bağlantılı görünüyor. Ateşin güçlenmesi ve tam hakimiyet kurması için de buzun yok olması gerekir mantıken buna yeltendi bence. Aslında asıl harekete geçiren etken bence buydu. Tüm hain kökten bozuldu ve uzun geceden itibaren mevsimler dengesizleşti. Bu yüzden dünya yeniden restore edildiğinde kırık bir haldeydi ve eskisinden çok daha iyi bir halde devam etmedi. Euron bu olayın tekrar yaşandığında yeni dünya düzeninde kendisini kastederek ölümsüz bir ilah olarak yeniden doğacağına inanıyor. Lomas Longstrider İnsan ile Yapılan Harikalar adlı eserinde festival şehri Chorreyne kalıntılarında Rhoyner'ın torunlarıyla karşılaştığını ve Rhoyner'in küçülmesine ve yok olmasına neden olan bir karanlığa dair hikaye anlattıklarını, sularının Selhorn'un birleştiği güneye kadar donduğunu anlatır. Yani Westeros kadar olmasa bile Essos'ta da sular donmuş, karlar görülmüş. Bu hikayelere göre güneşin geri dönüşü ancak bir kahramanın, Rhoyne Ana'nın Yengeç Kral ve Nehir'in yaşlı adamı gibi daha küçük ilahlar olarak birçok çocuğunun aralarındaki çekişmeyi bir kenara bırakıp günü geri getiren gizli bir şarkı söylemek için bir araya gelmeye ikna etmesiyle gerçekleşmiştir. Aşağıda böyle bir karanlığın ve ona karşı kırmızı bir kılıçla savaşan bir kahramanın yıllıkları olduğu da yazılmıştır. Yaptıklarının Valyria'nın yükselişinden önce eski Gis'in imparatorluğunu ilk kurduğu çağda gerçekleştiği söylenir. Bu efsane aşağıdan batıya yayılmıştır ve R'hllor'un takipçileri bu kahramanın adının Azor Ahai olduğunu iddia eder ve onun geri döneceği kehanetinde bulunurlar. Yeşim Taşı özetinde Koloku Votar Yiğit'den ilginç bir efsane anlatır. Bu efsaneye göre güneş kimsenin keşfedemediği bir şeyden utanarak yüzünü bir ömür boyu dünyadan saklamış ve bu felaket ancak maymun kuyruklu bir kadının yaptıkları sayesinde önlenmiştir. Yine de ötekiler olarak bilinen yaratıklarla ilgili üstadların bakış açısına göre inanılması daha zor ama eski tarihlerde daha merkezi bir yere sahip olan başka hikayeler de vardır. Essos'ta neler olduğu net bilinmese de ötekiler denen buzun eteğe kemiğe bürünmüş hali olan bir halk ortaya çıkarak Westeros'ta sorunlara sebep oluyor. Konumuz Westeros değil, onu yeterince eski videoda konuştuk. Bunların Essos'a geldiğine dair kesin delilimiz yok. Ama başka hikayelerde Beş Kale'nin gecenin aslanı ve onun iblisleri uzak tutmak için İnci İmparator tarafından inşa edildiği anlatılır.
Madem ki aslan için büyük öteki çıkarımı yapıyoruz, o halde iblislerden de kasıt da ötekiler olmalı. İlgi çekici olan İnci'nin böyle bir şey yapması, yani dedesini ve şeytanları uzaklaştırmaya çabalasına girmiş, yani halkını. E zaten babasından sonra tahta geçen herkesin sorunlu bir hüküm sürdüğü bilgisi aktarılıyor. Bu sebeple İnci ile başlayan sorunların bir kolu gecenin aslanı ve halkın kendisi olsa gerek. Tabii aktarım doğru ise. Ötekilerin beraberinde uzun geceye getiren bir büyü yaptığını düşünürsek ve şu anda da onların gelişiyle bağlantı olduğu için uzun gece İnci hikayesi doğru olabilir. Oğlunun ölmesiyle tetiklenen zincirleme olaylar aslanın bazı müdahalelerine sebep olmuş olabilir yahut Thor'un ileride dedesini yapabileceğini sezip kaleleri inşa etmiş olabilir. Essos'ta birbirinden bağımsız görünen diğer iki hikayede Azor Ahai'den bahsedilmiyor fakat Stannis'e göre Azor Ahai zaten bu işi tek başına da yapmamış, yardım almış. Bahsedilen yardım bu iki hikayede anlatılan maymun kadın ve şarkı söylemeye ikna eden kahraman olabilir. Öncekilerden hatırlarsanız şarkının muhtemelen büyü olduğunu ifade etmiştim. Zira bu evrende büyü şarkı söyleyerek yapılıyor. Bakınız Melisandre ve Ormanın Çocukları, hatta Biri Mazdur. Tabi bana kalırsa olayın büyük kısmını ilk insanlar yapmışa benziyor fakat o kısmı değinmiyoruz. Çünkü daha önceki malum videoda anlattık. Şu utanan güneş efsanesi üstünde çok kısa bir duralım. Aklıma geldi öylesine. Temsilden yola çıkarsak kasıt buradan ışıktan kadının yaptığı bir şeyden utanıp ortadan kaybolmasıyla kocasını bunu fırsat bilerek saldırması ve bahsi geçen maymun kuyruklu kadını onu bulup ikna ederek geri dönmeye zorlaması ve ışıktan kadının kocasını durdurmak için gereken adımları atması anlatılıyor olabilir mi diye düşündüm. Hani neticede kocasının yaptığını görüp vicdana gelmiş ve dur be adam artık <laughs> demiş olabilir. Hani bir ihtimal Azor Ahai ve kılıcı böyle doğmuş olabilir. Yahut işte ilk insanların harekete geçmesini de buna bağlayabilir miyiz? Hani onun yaptıklarına, onun girişimlerine belki bilemiyoruz. Ama bu konuda fikrinizi muhakkak söyleyin lütfen. Genel olarak toparlarsak ilk uzun gece halkın yozlaşması ve son kralların yediği nanelerin de bardağı taşıran son damla olmasıyla buz halkının çileden çıkıp insanları yok etmek için yola çıkmasıyla başlamışa benziyor. Kıtlık ve soğuk tüm insanlar üzerinde ağır kayıplar verdirirken buz halkı olan ötekilerin muhtemelen topraklarını genişletme çabası da işin içinde, çünkü Westeros hikayene baktığımızda son kahraman kaybettikleri toprakları geri almak için çocukların yardımını istiyordu. Yani doğal olarak toprak işgalleri de başlamış. E bu da dediğim gibi doğal, çünkü bildiğimiz anlamda sürekli orduların kapışması şekli olmasa da iki düşman halkın yarattığı bir savaş ortamı var ve hiçbir şey anlattığımız kadar basit ve düz olmasa gerek. Oldukça karmaşık noktanın olduğunu da düşünüyorum fakat oraya girersek tabii ki çıkamayız işin içinden. Videonun ilk kısmı buraya kadardı. Elimizdeki bilgiler kısıtlı ve parça parça olduğu için şimdilik yapabildiğim çıkarımlar da bunlardan ibaret. İkinci kısımda ise Azor Ahai hikayesini doğrudan değil de mecazi olarak yorumlarsak gerçekte bize ne anlatmış olabileceğine değinecek. Haliyle ilk uzun geceyle de bağlantılı bir durum.
Bu yorumu en az dört sene önce falan yapmıştım ama zamanı unutmuşum. Arşiv iyi bir şey tabii ki. Şimdi başlayalım. Azor Ahai'nin kılıcın hikayesini hepiniz biliyorsunuz. Burada tekrar etmeyeceğim. Efsaneler yarı gerçek yarı hikayedir. Ayrıca genellikle sembolik yorumlarla da açıktır. Ben bugün bunu burada yapmak istiyorum. Işık getiren hem ilk Azor Ahai'de hem de ikinci Azor Ahai'de beklenen bir silah ve kılıç olarak adlandırılıyor. Tabii biz gerçek bir kılıç aradığımız için yorumlar bunun üzerine gitti ve bir Nissa ve kılıç yapımı hikayesi bekledik ki kehanette böyle bir ayrıntı da yok aslında. Bu sadece ilk Azor Ahai'nin hikayesinin bir parçası. Azor Ahai'nin kim olabileceğine dair birçok tahmin var ve en büyük aday gereklilikleri karşılıyor gibi görünen Daenerys. Sorun Daenerys'in bir savaşçı olmaması, kılıç taşımaması ve taşısa bile nasıl kullanacağını bilmemesi. Haliyle bu kısım ilk elden hiç uymuyor. Ayrıca eğer böyle özel bir kılıç varsa kiminle savaşmalı ve öldürmeli? İlk Azor Ahai kiminle savaştı ve kimi öldürdü? Ötekiler hiç ölmedi ve hep var oldular. Uzun geceden sonra bile zaman zaman etrafta dolaştıklarını iyi kötü biliyoruz. Esas hikayene göre uzun geceyi bitiren ilk Azor Ahai'dir ama Westeros hikayesinde Azor Ahai'nin adı bile yoktur. İlk insan ötekiyi yenmiştir ve sözüm ona uzak kuzeye sürmüştür. Bu hikayede bir gariplik olduğu aşikar. Özetle geçmişte ne olduysa kimse başarılı olamadı, en azından tam olarak. Şu an hala kış geliyor. Dikkat ederseniz Azor Ahai efsanesinde ejderha yok. Sadece kehanette var o ayrıntı. O da kendi içinde çok ilginç. Neden? İlk Azor Ahai efsanesi baktığımızda ejderhadan bahseden bir şey görünüyor ama nedense kehanette ondan bahsediliyor. Kehanet Azor Ahai'nin ejderhadan taştan uyandırıcı şeklinde ortaya çıkıyor. İlk Azor Ahai ile ikinci Azor Ahai arasında net bir ejderha ortak noktası var. Taştan ejderha uyandırma ilgili bir şey var mı? Görünürde hiçbir ortak nokta yok. Peki öyle mi? Ya ışık getiren en başından beri bir ejderhaysa? Ya ilk Azor Ahai kılıcı hikayesi aslında ejderha yumurtalığını çatlatma hikayesi ise? Kitaplarda bir kılıç ve ejderha metaforu olduğunu biliyorsunuz. Kitabın farklı yerlerinde bahsi geçen anlatını şöyle bir hatırlayalım sırasıyla. Boğa ona Kızıl Kılıç adını vermişti. Bir kılıç gibi göründüğünü, bıçağının demirhanede yeni çıkmış gibi kızarmış olduğunu iddia ediyordu. İkinci kitap Arya Pov. Gerçi yaşlı da öyle düşünmüyordu ve hepsinden daha uzun süre yaşamıştı. Ejderhalar dedi başını kaldırıp koklayarak. Neredeyse kördü ve kuyruklu yıldızı göremiyordu ama yine de kokusunu alabildiğini iddia ediyordu. Ejderhalar oğlum diye ısrar etti. İkinci kitap Bran Pov. Ejderhaların küçükken bir mucizeydi. Büyüyünce ölüm ve yıkım oldular. Dünyanın üzerinde alevli bir kılıç oldular. Beşinci kitap Daenerys Pov. İlk alıntıda kuyruklu yıldız kırmızı bir kılıca benziyor. Yeni dövmüş gibi hala kızgın deniliyor. İkinci alıntıda ise ejderhalar geliyor denilerek ejderha şeklini alıyor. Üçüncü alıntıda ise ejderhalarınız dünyanın üzerinde alevli bir kılıçtı diyerek kılıç ve ejderha bağlantısı böyle birleştiriliyor. Sizi bilmiyorum ama bence çok açık. Ejderhayı simgeleyen yıldız yeni dövülmüş bir kılıç simgesiyle karşımıza çıktı.
Daenerys yumurtalığını evvelden ocakta ısıtmıştı ama işe yaramadı. Sonra ejderha işareti sayılan kırmızı bir kılıca benzeyen kırmızı alametin altında ateş ve kan büyüsüyle üç ejderha doğdu. Drogo bir kraldı, oğlu kral kanıydı ve Mary hali hazırda ölen kutsal bir rahibeydi. Ama öncesinde de başka bir kral ve kral kanı olan Viserys'in ölümü de vardı, onu unutmayalım. Azor Ahai kılıç dövme hikayesi aklınıza tutun ve birazdan söyleyeceklerim ona göre dikkatlice dinleyin lütfen. Sizce uzun gecenin yaratıklarını tek bir kılıçla yok etmek mümkün mü? Bence hayır. Peki bir ejderhayla? Kesinlikle kılıçtan daha kullanışlıdır. Tamam, kılıç ile birebir karşılaşmada öldürmek mümkün fakat koca bir orduyu yenemezsiniz. Lakin ateşi sevmediğini bildiğimiz buz halkını ejderha aleviyle yıkamaya kalkarsanız kesinlikle etkili bir yöntem olacaktır. İlk kısımda ne demiştim? Kantaş İmparatoru muhtemelen buza karşı bir hamle yaptı, hem de ejderhalarla. Şimdi hikaye sembolik olarak yorumlarsak, Daenerys gibi Azor Ahai de kutsal ateşin olduğu bir tapınakta ejderhaları yumurtadan çıkarmaya çalışmış olabilir. Belki bunu doğrudan ateş büyüsünü kullanma girişimi olarak kabul edebiliriz. Ancak bu şekilde işe yaramayınca ateşin yanında başka bir ek güç kullanması gerektiğini anlamış olabilir. Biraz zor olacak kabul ediyorum ama su büyüsü kullanmış olabilir. Nymeria'nın halkı su büyüsü kullanıyor, unutmayın. Yani zaten var olan bir büyü şekli. Ateş ve su büyüsü kullanır ama bariz nedenlerden dolayı başarılı olamaz. Daha sonra bu işi su büyüsüyle değil de kan büyüsüyle daha etkili olacağını düşünmüş ve bir aslanın kanını kullanmış olabilir. Neticede güç ve cesaret simgesidir ama aynı zamanda gecenin aslanı simgeliyor diye de kullanmak istemiş olabilir. Ama işe yaramayınca daha güçlü bir kana ihtiyaç olduğuna karar vermiş olmalı. Kral kanı. Nissa'nın ailesinin kim olduğunu bilmiyoruz. Tamamen olasılık ve varsayımlar üzerine gidiyoruz ama gerçek bir aslan ya da aslanla sembolize eden bir işi işe yaramıyor bu büyüde de. Bu durumda kral kanı taşıdığını düşünebiliriz Nissa'nın. Büyünün işe yaraması için kanının özel olması gerekiyor. Bir ateş artı kan büyüsü var ve sonunda yumurta çatlıyor ve ejderha doğuyor. Yani ışık getiren. Bu sayede kralın kanına güç vardır inancının ne olduğunu açıklayabiliyoruz ve ayrıca ateş kan büyülerin başlangıcını bize gösteriyor. Doğuda da neden ağırlıkta kan ve ateş büyüsü yapıldığını da öğrenmiş oluyoruz böylece ki Valyria'nın kan taşının mirasçısı olduğuna inandığını biliyorsunuz. Azor Ahai'nin bizzat kendisi bile aslında imparatorun kendisi olabilir yani. Bunu da eski videolarda söylemiştim şöyle bir arada. Azor Ahai kılıç meselesini yarım yılda halletti. Eğer uzun gece söylentisi doğruysa bir nesil falan sürmüş. Kimi kaynakta ne kadar sürdüğü de bilinmiyor. Ejderhanın büyümesini beklemek için fazlasıyla yeterli bir süre yani. Onu eğitmek, kontrol etmeye çalışmak vesaire. Bir ihtimalde ilk ejderha çeliklerini bu ejderha ile dövüş olmaları ya da daha önce dövüş olmaları zaten mümkün. Bunu daha önce konuşmuştuk. Yeşim Özeti kitabına göre kılıç kullanılmadığında ısı yayan kırmızı bir kılıç, ancak kullanıldığında yanıyor. Alev alev yanan bir kılıç nasıl can yakmadan kullanılır bilemiyorum yani. Azor Ahai'nin ateşe karşı bağışıklığı mı varmış?
Böyle bir insan ırkı yok. Targaryenler bir ateşe sadece dayanıklı ama neticede her şekilde yanıyorlar. Hayli, kılıcın bu tanımı bana bir ejderha anımsattı. Hemen hatırlayalım. Ejderha son bir tıslama sesi çıkardı ve karnının üzerinde uzandı. Mızrağın onu delip geçtiği yaradan siyah kan akıyor, yanmış kumunun üzerine damladığı yerde tütüyordu. O ete kemiğe bürünmüş bir ateş diye düşündü. Ben de öyleyim. Daenerys Targaryen ejderhanın sırtına atladı. Mızrağı yakaladı ve yerinden söktü. Mızrağın ucu yarı erimişti. Demir kızgındı ve parlıyordu. Dany onun sıcaklığını kalçalarının arasında hissedebiliyordu. Muazzam değil mi? Ejderhalar sürekli ısı yerler çünkü ete kemiğe bürünmüş ateştirler. Yarasının kanadığını ve kanı düştüğünde damladığı yerden dumanlar çıktığını gördük. Saplanan mızrağın ucu bile erimişti. Bu ejderha kullanılmadığı sürece sadece ısıyacak arkadaşlar. Ancak kullanılmaya başladığında ateş olacak ve her şeyi kül edecek. Kılıcın kırmızılığı muhtemelen ejderhanın renginin bir işareti. Hepsi farklı renklerde, alevleri bile farklı renklerde biliyorsunuz. Ve tarihte Meleys gibi kırmızı renkli ejderha olduğunu biliyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Aslında kılıç olarak okuduğumuz hikaye ejderha yumurtasının çatlatılması için bir çaba mıydı? Fikirlerinizi muhakkak yazın. Eğer videomu beğendiyseniz paylaşmayı ve beğenmeyi basmayı unutmayın ki algoritmalar çalışsın ve daha fazla kişiye ulaşsın. Eğer maddi olarak desteklemek isterseniz katıl seçeneği veya bir kere mahsus teşekkür seçeneği bunu yapabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.